Şimdi de rampalı kemeri çizeceğiz. Rampalı kemer, sait kemer veya abanık kemer diye adlandırılıyor. Bunun için iki ayak yüksekliği ve kemer açıklığının bilinmesi gerekiyor. Kemer açıklığı on santim. Birinci kemer yüksekliği sekiz santim. İkinci kemer yüksekliği on iki santim olan bir abanık kemer çizeceğiz. Evet, öncelikle kemer açıklığımızı bu sefer ayakların altı, alt hizasında alarak çiziyoruz. Daha sonra bu ayak açıklığımıza göre kemerlerimiz dik olarak kemer ayaklarının yüksekliklerini işaretlendiriyoruz. sekiz ve on iki demiştik. Ve bu ayakları uçlarını birleştiriyoruz. Şuna A diyelim yine ve B. Evet, bu A B doğrusunun eksenini çizeceğiz önce. Önce eksenimize de C diyelim. Eksenin kestiği noktaya. Pergelimizi A noktasına koyup C kadar açıyoruz. Pergelimizi A'ya koyuyoruz. C kadar açıyoruz.
Bir yay çiziyoruz. Yine B'ye koy-, koyuyoruz. Yine C kadar açık. Bu sefer de diğer ayağa kadar çiziyoruz. Birazcık daha düzgün olması için. Dur, dur, dur. Evet, B'den C kadar açıp bir yay daha çizdik. Şimdi şu A ayağına A F diyelim. B ayağına da B G diyelim. A'dan C'ye açıp çizdiğimizde A F'yi kesen noktaya D diyelim. B'den C'ye açıp kestiği noktaya da E diyelim. Şimdi D noktasına pergelimizi koyuyoruz ve A F D noktasından eksenimizi, ana eksenimizi kesen bir e, dikme çıkacağız. Bunun için ne yapıyoruz? E, D noktasının bulunduğu kenarı doğruyu doğruya e, kesen, alttan ve üstten kesen birer yay çiziyoruz. Evet, A F doğrusunu kes, e, iki noktadan kesen yayları çizdik. Merkezi D olmak üzere. Ve bu noktalardan pergelimizi yarıdan fazlasını açıyoruz. Şöyle ayakların arasına doğru bir birbirini kesen iki yay çiziyoruz. D noktasından ve bu kesişen yayları birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz çizgi ana eksenimizi kesecek kadar uzatıyoruz. Aynı işlemi E noktası tarafından da gerçekleştireceğiz. B G'yi iki noktadan kesen birer yay çizdik. Pergelimizi bir miktar açıp birbiriyle kesişen iki yay çizdik. Ve E noktasıyla bu kesişen yayları birleştirdiğimizde Bir dikme çıkmış olacağız ve bu dikmede yine eksenimizi kesecek. Şimdi biri alttakine merkez bir, üsttekine de merkez iki diyelim. Şu eksenimizi kestikleri noktalar kemerimizin merkezleri oldu. Merkez bire koyuyoruz. D kadar açıyoruz pergelimizi ve C'ye doğru çiziyoruz. Yine M'ye koyuyoruz. E kadar açıyoruz. C'ye kadar açtığımızda iki noktanın birleşiyor. Evet. Böylece abanık kemer veya rampalı kemerimizi çek, çizmiş olduk.